Herkese bir deplasman hikayesinden daha merhabalar. Sakaryaspor'un Manisa Futbol Kulübü ile oynayacağı maç için biz de Sakarya'dan yola çıkacağız. Son hazırlıklarımızı tamamlıyoruz. Zafer Tokuş ile birlikte. Evet Zafer abi, sana da oldukça bir saniye şöyle döneyim. Abi sana da ara vermiştik. Aramıza hoş geldin bir kez daha.
Hoş bulduk da çorbacıda mı hazırlıklarımızı tamamlıyoruz?
Yani abi yol için ihtiyaçlar var bildiğiniz üzere. Yani sana da afiyet olsun.
Sağ ol.
Ne çorbası içiyorsun abi?
Tavuk içiyorum, tavuk çorbası. Her zaman
Ezogelin mi mercimek mi peki?
Ezogelin hikayesi var.
Menemen mi melemen mi? Teşekkür ederim.
Menemen.
Poğaça mı poğaça mı?
Poğaça.
Teşekkür ederim abi. Peki Sakaryaspor mu Manisa Futbol Kulübü mü?
Sakaryaspor'la maç biraz zor geçecek yani.
Zor geçecek abi.
Zor. İnşallah puanlar alırız yani.
Evet bakalım, daha yolculuğa başlamadık. Ben de çayımı içiyorum. Dileriz ki güzel bir deplasman yolculuğu yine sizlerle birlikte olur. Biz yolculuğumuza başlıyoruz Sakarya'dan. İnşallah kazasız belasız bir yol olur. Aynı zamanda Manisa'ya gidecek tüm taraftarlarımıza da aynı şekilde kazasız bir yolculuk nasip etsin Allah. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın. Evet, şimdi Manisa'dayız. Stada az bir süre kaldı. Artık birazcık da yol yordu Zafer abimizle birlikte. Evet Zafer abi, yolculuk nasıl gidiyor?
Gayet güzel.
Ne kadar güzel mesela. Pişman olmuş gibi bir halim var.
Yok Erhan, pişmanlık değil de bir yorgunluk var.
Bak Sakaryaspor taraftarlarla geldi. Şu an arkanda onlar da ihtiyaç molası veriyorlar. Abi bir skor tahmini alayım senden ya.
İçeceğiz
Sen hissisindir.
beraberlik diyorum.
Kavga çıkar mı?
Çıkmaz.
Çıkmaz mı? Şaşırırım ama.
Yani ben her gittiğim maçta kavga çıkıyor ama bunda çıkmaz zannetmiyorum.
Hadi bakalım, hayırlısı olsun.
İnşallah puanla döneriz puanlarla.
Evet, yaklaşık 4-4,5 saatlik yolculuğun ardından maçın oynanacağı Manisa Mümin Kasap Stadyumu'na geldik. Şimdi Sakaryasporlu taraftarların olduğu noktaya doğru hareketleneceğim. Orada bir maç öncesi ve maç sonrası görüş alacağım. Mücadelede de ilk 11'ler belli oldu. Bunu belirteyim. Sakaryaspor'da aslında beklediğimiz bir ilk 11 sahada olacak. Bu sırada şunu söyleyeyim. Kolay gelsin. Misafir takım tribünü ne tarafta acaba? Diğer tarafta mı kalıyor? Evet, deplasman. Nasıl gidebilirim? Buradan mı dolanayım abi? Tamamdır. Sağ olun. Evet, yardımcı da olduk görevli arkadaşlar. Sakaryaspor'da kalede Cihan olacak. Defans dörtlüsü Donkor, Çağlayan, Ümit Kurt, sol bek Hüsamettin. Orta sahada bir değişiklik ettik. Yasin ve Emirhan yedek kulübesinde. Serkan, Hakan ve Nalepa üçlüsüyle bugün sahaya çıkacağız. Orta sahada sağ kanatta Roşi, sol kanatta Ozan Sol ve önde kırık bir forvet olarak değerlendireceğimiz Burak Süleyman olacak. 4-6-0 gibi oynayacak Sakaryaspor. Bakalım taraftarlar ne diyecek. Vallahi gidiyoruz ama enteresan da bir stat. Çorak arazinin ortasında. Şöyle etrafı da göstereyim size. Yani böyle zeytin bahçeleri var. Ve stat. Bakalım inşallah Sakaryaspor taraftarların yanına gidebileceğiz. Yani bir herhalde 15 dakikadır falan yürüyorum. Bütün stadı dolaştım.
Nereye gidiyorsun?
Osman amca burada topu nasıl bulacaksın Allah aşkına?
Evet. Evet, maçı oynayacağı stadın
Malta'ya gidiyor mu Malta'ya?
girişi.
At beni de be.
Evet, Medyabar aracılığıyla Spor Bakanlığı'na.
Evet, dur hemen Murat abiye gidelim. Murat abi, nasıl atmosfer? Stadı beğendin mi abi?
İşte görüyorsun. Ortam çok güzel. Manzara çok güzel. Deniz kenarındayız. Zeytin ağaçları var, mandalina ağaçları var.
Abi yine toz geldi.
Tek sıkıntı işte belediyenin bir an önce asfalt atması lazım. Buradan köy halkı olarak, buradan köy halkı olarak muhtarı istifaya davet ediyoruz.
Muhtar istifa,
Çalışmıyor. Muhtar istifa, muhtar
istifa.
O değil de teyzem az önce çağırıyor, beni yetkili biri zannetti. Bu yolları diyor nasıl yaparız dedim. Video çek. Video çek dedim belediye başkanından. Onlar da çekmiş, o yüzden çağırıyorlar içeri. Biz şimdi onu kime atacağız diye.
Teyze röportajı, teyze çek.
Sen çek yolu.
Teyze, teyzeciğim
Evet.
Heh.
gelir misin artık? Gel.
Yolu çek.
Gel.
Direkt medya burada.
Gel teyzeciğim, sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Sen, yok yok.
Babaanne gel.
Babaanne gel.
Gel babaanne ortamıza. Gel sen de 6 aylık olacak. Şimdi babaanne.
Ya nasıl Altaylı
Babaanne bak şimdi
Bu televizyoncu şimdi
babacığım?
ATV bu yollarla ilgili, burayla ilgili bir açıklama yapar mısın?
yolları çıkartacak.
İnşallah, inşallah.
Köy bakkalı olarak, mahalle bakkalı olarak, evet teyzeciğim.
Nasıl, yollardan memnun musunuz teyze?
Önce
Vallahi hiç şikayetçiyim.
Şikayetiniz var mı?
Bir düzenleme istiyorum.
Ne zamandır böyle?
Vallahi 30 senedir gelmiş bu haldadır.
Gelişmedi hiçbir türlü.
Hiçbir gelişmedi. Ne kanalizasyon ne doğalgaz.
Doğalgazımız da mı yok teyzeciğim?
toz, toprak her yer.
Doğalgaz da yok.
Yok.
Teyze insan gibi yaşamak istiyoruz diyor.
Manisa Belediye Başkanı diye Baba Murat.
Tabii yaşamak istiyorum.
Buradan sesleniyoruz.
Kendi ülkemizdir.
Bu yolların sorunu çözecek inşallah.
Biz de buradan Sakaryaspor taraftarı Tatanka olarak burada teyzemizi ziyarete geldik.
Dışarıdan gelmemiş burası. Çok şükür ana babaları hepsi buralara aittir.
Teyzemizin isyanını bir an olsun sesini duyurmak için buradayız.
Yanındayız teyzem. Bravo teyzem. Bravo teyzem.
Artık toz topraktan kurtulmak istiyoruz.
Sağ ol, sağ ol, teşekkür.
Yürü teyzem be.
Tatangalar yine.
Muhtar, peki gel teyzeciğim. Muhtar çalışmıyor mu muhtar?
Vallahi çalışmıyor. Buraya hiçbir önem vermemiş.
Ne yapıyor muhtar?
Ha, yukarıda git.
Maaşı alıyor.
Teyze bu muhtarın yeri nerede?
Maaşı alıyor, yan
Biz
Yukarıda bir git.
yerde yatıyor.
şimdi gideceğiz. Muhtarın yanına gideceğiz.
Muhtar istifa! Muhtar istifa! Muhtar istifa! Muhtar istifa!
Sakaryaspor Taraftarlar Partisi.
İnşallah hayırlı bir yol olsun.
Bağımsız da değil.
Allah'ın izniyle önümüzdeki seçimlerde Murat Ercan Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı <laughs> adayı olacak. Biz de şimdi buradan açıklıyoruz adaylığımızı.
Altyapıyı yapıyoruz şu an, altyapı.
Evet. İlk mahalle, mahallenin adı neydi? Buradan başladık çalışmalara, seçim çalışmalarına.
Bakkalın ismi.
Evet, yine hayatımda gördüğüm enteresan statlardan biri olma yolunda ilerliyor. Şöyle bir şey anlatayım. <laughs> Sakaryaspor ısınma esnasında topu stat dışına gitti. Top bir dakikada yok oldu diyebiliriz. Şimdi ben de basın tribününe doğru çıkıyorum. Çünkü taraftarlar biraz geç gelecekler. Ben öncesinde yerimi almak istiyorum. Yani şöyle yollardan gidiyoruz. Göstereyim. İşte stat yolu böyle bir şey.
Evet, maç sonrası bir kez daha sizlerle birlikteyiz. Evet, Sakaryaspor bireysel hatalara kurban oldu. Önce Çağlayan'ın amatörce hatası, ardından biraz daha mental anlamda düştükten sonra Ümit'in hatası farkı ikiye çıkartmasına sebep oldu Manisa Futbol Kulübü'nün. Hakan Yavuz'un golü ise sadece skor tayin etti. Yani artık bu bireysel hatalara özellikle savunmada çözüm bulmalıyız. Üzücü. Kayıp gidiyor, lig kayıp gidiyor. Yani playoff şampiyonluk hesapları yapan Sakaryaspor şu an çok daha başka şeyler konuşuyor. Yani burada evet taraftarları da görüyorsunuz. Şöyle bir taraftarların olduğu bölüm ne kadar iyi çıkıyor bilmiyorum ama onlar da skor ve sonuçtan kaynaklı olarak oldukça üzgünler. Bakalım Serkan Özbalta maç sonrası toplantısında neler söyleyecek. Çok da söyleyecek bir şey yok. İlk yarı iyi bir oyun vardı ama ikinci yarı dediğim gibi üzücü ya.
Gerçekleri bilerek hareket etmek istiyoruz. Onlar da bunu biliyor, herkes biliyor. Evet, Sakaryaspor takımı iyi bir takım, ismi olan bir takım. Ama dediğim gibi ilk çıktığı senede bazı şeyleri sağlam bir şekilde götürmesi gerekiyor. Soğukkanlı olması gerekiyor. Bazen bazı şeylere ulaşamazsın ama ulaşacağın şeylerin habercisidir sana. O anlamda herkesin soğukkanlı olması gerekiyor. Dikkatli bir şekilde herkes görevini, herkes kendi biriminin görevini değerli bir şekilde ve dağılmadan, dağınık olmadan yaparsa oyundur bu. Bir gün bir galibiyet alırsın, bütün hava değişir. Ondan sonra bir seri yakalarsın. Biz de bunun peşindeyiz.
Herkese iyi seyirler. Sakaryaspor Manisa deplasmanı 2-1 skorla mağlup ayrıldı. Yani şok da bir mağlubiyet. Aslında maç sonrası sizlerle biraz sohbet ettik ama aslında bu deplasman hikayelerini yaparken bizim amacımız birazcık daha böyle galibiyetle, puanlarla perçinleşen keyifli dakikaları sizlere aktarmaktı. Ama her geçen hafta birazcık daha bizler için ızdırap olma yolunda ilerliyor. Yine bireysel hataların maça damga vurduğu bir 90 dakikayı geride bıraktık. Teşekkürler.
90 dakikayı geride bıraktık. Yani maç sonrası Serkan Özbalta açıklamalarında da ifade etti. Savunma kısmını birazcık daha düzgün yapmalıyız gibi. Aslında Sakaryaspor ilk 60-70 dakika istediği oyunu oynayabilse de işte 74-75. Dakikada gelen Çağlayan hatasıyla gelen gole engel olamadık. Sonrasında da maç koptu zaten. O hataya Ümit eklendi. 2-0 oldu. 90 artılarda Hakan'ın da Manisa defansının hatasını değerlendirip attığı gol çok da bir anlam ifade etmedi. Aslında bunları enlemesine boylamasına Spor 264'te konuşacağız. Ama Sakaryaspor'da değişmesi gereken çok şey var. Bunları da konuşmamız lazım.